Selamlar herkese, ben Sezgin. Bugünkü konumuz TSoft üzerinden indirimli kargo gönderme. TSoft'un böyle bir sayfası var. tsoftkargo.com. Fakat biz şimdi bu sayfada bir şey yapmayacağız. Biz TSoft'taki e-ticaret panelimize gireceğiz. Burası TSoft e-ticaret panelimiz. Sol tarafta uygulamaların başlığı altında TSoft kargo uygulaması var. Buraya tıklıyoruz. Uygulamaya bağlan butonuna basıyoruz. Bu şekilde kargo.teknom.com üzerinden oturum açmış olduk. Bakınız, bir tane teslimat gerçekleştirmişim. 104 lira bir ödeme gitmiş. 895 liralık da bakiyem kalmış. Geçen ayki mali müşavir evraklarını TSoft Kargo üzerinden göndermiştim. O bakiye bu bakiye, yani o işlem bu işlem. Ekim ayı evraklarını Kasım ayında göndermiştim mali müşavire. Şimdi Kasım ayı evraklarını da Aralık'ta, yani şu anda göndereceğim. Aras Kargo ile göndermiştim. Tekrar Aras Kargo ile göndereceğim. Bakın burada ne diyor? Kolay gelsin. Aras Kargo, Sürat Kargo ya da Hepsijet'le gönderebilirsiniz diyor. Bana şu anda Aras Kargo daha yakın olduğu için Aras Kargo üzerinden göndereceğim. Gelin isterseniz yeni gönderi oluşturmadan önce teslim edilen gönderi nasıl gözüküyor ona bakalım. Detaylı listele diyorum. Alıcı ismim, kargo, kargo takip, takip numarası, sipariş numarası, desi fiyat ve hareketler var. Hareketleri göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada hareket adımları bu şekilde listelenmiş olarak gözüküyor. Şuradan kargo takibe tıkladığınızda da kargonun hareketlerini görebiliyorsunuz. Bir kısım daha var. Şurada yazdır diye bir buton var. Buraya tıkladığınızda da gönderinizin barkodlu çıktısını alabiliyorsunuz. Şimdilik bu kısmı kapatıyorum. Sağ alt tarafta manuel gönderi var. Gönderi oluştur butonuna basıyorum. Buraya teslimat bilgilerini giriyorum. Bilgilerimi doldurdum. Kaydet butonuna basıyorum. Ne diyor? Manuel gönderi formu gönderiniz başarıyla oluşturuldu. Kalan bakiyeniz diyor. Gönderiler sayfasına git diyor. Bakiyemiz de eksildi. Gönderiler sayfasına gidelim. Bu kadar arkadaşlar. Ya buradaki bir işlemimiz bitti. Tek yapmamız gereken Aras Kargo şubesine gidip şurada takip no diyor ya. Buradaki takip no'yu Aras Kargo görevlisine iletmek. Şimdi burada çok dikkat etmeniz gereken bir konu var. İlk gönderi yaptığımda Aras Kargo şubesi, şimdi ismini vermeyeyim, hangi şubenin olduğunu çok da bir önemi yok. Sadece olayı anlatayım size. Aras Kargo şubesi, yani 2 gün üst üste 4 defa gittim geldim. Şeyi anlatamadım onlara. Nereden gireceklerini bilemediler. Yani bu kodu nereden gireceklerini bilemediler. En son ikinci gün gittiğimde başka bir arkadaşa durumu izah edince şöyle bir şey çıktı ortaya. Onların Aras Kargo şubesinin ekranında üst tarafta entegrasyon diye bir seçenek var. Üst tarafta onların kullandıkları yazılımdan bahsediyorum. Üst tarafta entegrasyon diye bir seçenek var. Buradaki kodu o entegrasyon seçeneğine girmeleri lazım. O günkü arkadaş, yapamayan arkadaş, benim 4 defa gitmeme sebep olan arkadaş hep başka yerden girmeye çalıştı. Firma ismi vesaire istedi. Orada isim görmeye çalıştı. Dedim ki isim görmenize gerek yok. Burada bir kod var. Entegrasyonla girilmesi lazım dedim. Velhasıl olur da böyle bir sorun yaşarsanız eğer oradaki kargo görevlisine diyeceksiniz ki bu kod yukarıdaki entegrasyon kısmından girilecek ve o şekilde gönderecek derseniz hiçbir problem kalmaz. Dediğim gibi bu benim Aras Kargo'da yaşadığım problemdi. Bu şekilde çözdük. Şimdi ben bu kodu alıyorum. Kargoyu götürüyorum. Kargoyu bıraktım geldim. Öncelikle şu sayfayı bir yenileyelim bakalım.
Bakın burada onay bekliyor diyor ya. Yolda durumuna döndüm. Aynı geçenki yaşadığım sorunu tekrar yaşadım. Aynı şubeye gittim. Yine aynı yetkili vardı orada. Yine bulamadı. Dedim ki bakın üst tarafta entegrasyon kısmına girin. Orada göreceksiniz dedim. Yine tekrar oradan baktı. TSoft mu dedi. Dedim evet. O üst taraftaki menü özellikle anlattım, gösterdim. Bunu yaptıktan sonra girişi yapabildi. Aynı sorunu tekrar yaşamam zannediyordum. Yaşadım. Neyse halletmiş oldum. Eğer olur da diğer kargo firmalarında da aynı sorunu yaşarsanız hani kendilerini bu şekilde bilgilendirebilirsiniz. Böylece gönderimi sağlamış oldum. Videoyu sonlandırmadan önce eğer T-Soft'u deneyimlemek isterseniz videonun açıklama kısmında bir link bıraktım. Oradan TSoft demo başvurunuzu yapabilirsiniz. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.